Nasıl tanıştınız Aziz dayı? Anlatsana ne olur.
Dinle bak. Tanıştığımız sabah. Yatakta uyandım. Canım nasıl alabalık istiyor, böyle kırmızı pullu bir alabalık. Yapmışlar kahvaltıda mıhlama, kavurma falan. Yok arkadaş, ben alabalık yiyeceğim.
Kahvaltıda.
Ay, alabalık mı?
Hayır, bugüne kadar da ağzıma sürmüşlüğüm yok. Ama işin gideceği bir yer varmış meğer. Neyse efendim, giyindim, kuşandım, indim dereye. Dere dediğin fırtına. Adamı kapar. Çıktım kayanın üstüne, salladım oltayı, bir iki baktım boş dedim, şöyle daha uzağa atayım demeye kalmadan ayağım bir kaydı, öyle olduğum yere düşmüş kalmışım.
Ay.
Ya, ne kadar öyle kaldım bilmiyorum. Erken gözlerimi bir açtım. Karşımda bir şey duruyor. Öldüm herhalde dedim. Burası da cennet. Karşımdaki de huri olsa gerek dedim. <laughs>
Ben de iyi misiniz, beni duyuyor musunuz dedim ama nerede, nerede?
Yani duyacak hal mi bıraktım ben de be Selin Hanım yani. Ah be Aziz dedim, keşke daha önce öyleydin de bu huriyi sık sık göreydin. <laughs>
Ah! Ay döküldü. Ay çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Nasıl oldu bilemedim.
Hiç önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Ben sakar da değilimdir de. Ben temizleyeyim mi?
Yok yok, önemli değil.
Ay gitti güzelim elbise.
Siz üzülmeyin, olur öyle kazalar.
Hay Allah, ne yapsak ha? Ne yapsak?
Lavabo ne taraftaydın?
Buyurun ben size götüreyim.
Hadi kızım götür.
Ben de geleyim.
Yok, gerek yok.
Sen de kızım.
Siz bırakın bana. Ben hallederim. Siz de üzmeyin artık. Tamam.
Aziz Bey kusura bakmayın. Ben öyle sakar biri de değilim ama birden nasıl oldu anlamadım. Düşüverdi ben. Yer yarılsa da yerin dibine geçsem.
Fatma, hadi sen mutfağa geç. Biraz konuşalım seninle.
Emredersiniz.
Hala. Bırak boş ver. Kadın yeterince mahcup oldu zaten.
Yaptığı karşılıksız mı kalsın Kartal?
Olay daha da uzamasın diye söylüyorum. Misafirimizin hatırını unutsak olmaz mı?
Ya tabii unuttuk bile canım. Gel Hümacığım gel, hadi hadi, olur böyle şeyler. Görünmez kaza işte, hadi gel.
Gel Allah aşkına tadımız kaçmasın.
Görünmez kaza işte canım. Ya tam en heyecanlı yerinde kalmıştım ya.
Emre arıyor. Birazdan gelirim.
Kurutayım ister misiniz? Islak kalmasın.
Gerek yok, bundan sonrasını ben hallederim. Sen işine dönebilirsin.
Annemin kusuruna bakmayın ne olur. Yaşlı kadın işte.
Önemli değil. Sağ ol.
Emre şu an müsait değilim usta. Ben seni daha sonra arayayım.
Neden geldin Selin?
Elbisemdeki lekeyi çıkarmak için.
Leke çıkmışa benziyor.
Yok, daha değil. İyice temizlemem lazım ki ilk günkü gibi temiz olsun. İşim şimdilik bitti. Geçebilirsiniz Kartal Bey.
Selin yapma ne olur.
Selin Hanım nerede kızım?
Şimdi geliyor Aziz Bey. Kahvenizi nerede içersiniz?
O tarafta içeriz. Uygun mudur baba?
Tamam, hadi geçelim.
Ne yapmayayım Kartal Bey?
Eğer düşündüğüm şey için buradaysan onu yapma. Çok tehlikeli Selin.
Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ben tatil için buradayım.
Tatil.
Bak, sana bir şey diyeceğim. Rahat ol. Sandığın şey için burada değilim. Tesadüfen Aziz'le tanıştım. Tesadüfen bu eve geldim. Burada olduğunu bilseydim şu kapıdan girmezdim. Emin ol. Sen benim için 4 sene önce o otel odasında öldün.
Bankaya kredi borcu 300. Onu bir ayıralım hemen. 150 toptancıya.
Anne bak bak çocuk bu. Çok yakışıklı değil mi?
Bakkala sana ne kadar borcumuz vardı Emine?
125. Kıza 50, bana da 100 lazım.
Olsun. Emine Hatun'a 100 lira. Yeşim kızıma da 50. Ne kaldı be? <laughs> Ne kadar güzel ya. Allah bereket versin.
Milyonla top oynamak üzeresin Sadık. Sen hala burada oturmuşsun, üçün beşin hesabını yapıyorsun.
Nasıl ya?
Bacın şu an İstanbul'da Aziz Bey'in konağında. Alkanlara gelin vereceksin. Uyan Sadık, dağ gibi servete dünür olacaksın.
Ya el alemin parasından bize ne Emine? Ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
Konakta çalışan Fatma'nın numarasını aldım. Bakalım bacın ne etmiş? Çalabilmiş mi Aziz Bey'imizin kalbini?
Emine kapat şu telefonu ya.
Ya bir karışma.